Arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz oğlumun biraz önce yapmış olduğu bir leke. Şu an bu bir badana boyası ve gördüğünüz gibi her tarafa bulaşmış bir şekilde. Şu an elimde gördüğünüz V C banyo. Ve ben bunu üzerine püskürtüyorum. Aslında bunu normalde beklememiz gerekiyor. Fakat ben bekletmeden hemen silme işlemine geçmek istiyorum. Sizlere göstermek amaçlı. Biliyorsunuz bu badana boyaları gerçekten çok zor çıkıyor. Özellikle böyle kumaşlarda çok zor çıkıyor. Ve gördüğünüz gibi çok fazla güç harcamadan çıkarıyoruz. Bunu leke çıkarıcı veya oda spreyleriyle yaparsanız daha iyi sonuç alırsınız. Şu an benim elimde olmadığı için ben oda V C banyo ile çıkartmak istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok fazla bir güç harcamadım. Ve lekelerimiz çıktı gördüğünüz gibi. Şu an e, lekeden pek bir şey kalmadı. Şu gördükleriniz boyanın parçaları ve gördüğünüz gibi lekemiz çıktı. Teşekkür ederim arkadaşlar.